Muhtar Bey, bu menengiç değil mi?
Bu sakız ağacı, ağacın ismi, meyvesine menengiç derler.
Sakın.
Bu olduğu zaman mavi bir renk alır.
Yani şurası.
Evet. Bunu toplarlar, kuruturlar güneşte.
Hı hı.
Serginin üzerine yayarlar, kuruturlar. Kuruduktan sonra onu depolarlar evde, bir sandığa, bir yere koyarlar.
Kahve çekeceği var.
Ondan sonra şey olarak misafirler geldiği zaman ya da evde ev halkı eğlencelik olarak, çerez olarak bunu evet, kurutulmuş üzümle ya da kurutulmuş incirle beraber tatlandırılarak güzel bir çerez olur.
Çitlenbik diyorlar ona da. Çitliyorlar, yiyorlar. Öyle mi? Yok. Ha. Çerez.
Ve bu değirmende çekilir. Çekildikten sonra da kahvesi yapılır. Bunun kahvesi içilir.
Çok güzel.
Çok güzel, sağlıklı bir meyve.
Ben bunun aynı zamanda fıstık aşılandığı zaman fıstık gibi de lezzet verdiğini, tat verdiğini biliyorum.
Evet, fıstık aşısı yapılır buna.
Çok güzel. Bu doğal, kendi yetişen bir şey.
Fakat tabii kendisi doğal.